Başlayalım. Tarikat ne demek? Soruyorum size. Ben anlatacağım ama size sordum. Tarikat ne demek? Tarikat aslında bir yolculuk demek. Biliyor musunuz gençler? Nasıl bir yolculuk? Manevi bir yolculuk ama Allah Zülcelal'ine giden manevi bir yolculuk. Böyle dedim diye şöyle düşünmeyin. Hani ben işte hani elime tesbihimi aldım, kalbimin üzerine doğru böyle biraz kafamı başımı meylettirdim. İşte ondan sonra tasavvufa, zikre girdim, işte ruhum bedenden ayrıldı. Yedi kat göğün üzerinde geziyor. Oradan arşa gitti. Böyle bir şeyden bahsetmiyoruz. Niçin? Allah Zülcelal'ine giden manevi yolculuk dedim ya. Allah Zülcelal arşın üzerinde mi?
Değil.
Gittiğinizde orada mı bulacaksınız? Yedi kat semanın üzerinde mi?
Değil.
Allah Zülcelal zamandan mekandan münezzehtir değil mi?
Münezzehtir.
Yani burada durmanla arşın üzerinde durmanın hiçbir farkı yoktur. Allah Zülcelal'in manevi yakınlıktan bahsediyoruz. Buradaki bahsettiğimiz şey. Yani iç dünyanıza yapacağınız bir yolculuktan bahsediyorum. Eğer anlayabiliyorsanız. Hani hadis-i kutsi vardı ya, İmam Gazali Hazretleri de almıştı yanlış değilsem. Ben yerlere göklere sığmam, mümin kulumun kalbine sığarım demişti ya.
Kalbimiz.
Ya iç dünyanıza yapılan bir yolculuktan bahsediyoruz. Anlatabildim? Size şimdi bir soru daha sorayım. Yani şöyle diyebilirler. Size sormayayım da. Abi İslam da Allah Zülcelal'ine gitmiyor mu? Size sorayım hadi. İslam da Allah Zülcelal'ine gitmiyor mu? Hani tarikat niye böyle? Aslında İslam Allah Zülcelal'ine gitmez. Niye? İslam selamet, selam kökünden türer. Selam, selamet, İslam hepsi aynı kökten türer. İslam'ın gideceği yer Darüsselam'dır. Darüsselam selam yurdu demek. Selam yurdu ne demek? Allah Zülcelal ayet-i şeriflerinde buyuruyor. Estağfirullah ve vari. Vallahu yed'u ila darisselam. Allah Zülcelal sizi selam yurduna davet ediyor, çağırıyor. Selam yurdu nedir? Cennettir. Yani İslam'ın sonu selametle, yani selam yurduyla, yani cennetle biter değil mi? Bizim bu bahsettiğimiz, bahsetmiş olduğumuz yol İslam'ın içerisinde Allah Zülcelal'ine giden spesifik bir yol. Aradaki fark Hazreti Yunus Emre'nin şiiri var ya, şöyle anlarsınız. Cennet cennet dedikleri üç beş köşk üç beş huri, isteyene versen onu, bana seni gerek seni bak. Demek ki tatmin etmiyor Hazreti, değil mi? Bu ne demek bu arada? Hazretin söylemiş olduğu bu söz şu mu? Yani cennetin nimetlerini hor hakir görüyor, aşağılık görüyor. Bu, bu manada mı?
Hayır.
Hayır, Allah Zülcelal'in muhabbetinin yanında cennetin nimetlerinin esamesi okunur mu?
Okunmaz.
Bunu, bunu anlatıyor Hazret yani. Ama bak bu şiiri yazdığında veya bu şiiri söylediğinde daha olmamış. Hazreti Yunus Emre daha olmamış. Ham meyveyi koparmayın dalından, daha olacak Hazret yani. Nereden anlıyorsun? Bak şunu dediğinde olacak. Ete kemiğe büründü, Yunus diye göründü. Bunu dediğinde oluyor. Nereden anlıyorsun? Bu arada bunun da açıklamasını yapalım. Belki bilmeyen vardır. Bu şu demek mi? Çekilin lan ben Allah oldum. Bu demek mi?
Haşa.
Haşa ve kella. Bu hadisi kutsi vardı ya meşhur Buhari'de geçen. Ben kulumu sevdiğim vakit Allah Zülcelal buyuruyor. Onun gören gözü, işiten kulağı, yürüyen e, ayağı tutan eli olurum buyuruyor diye Allah Zülcelal.
Evet.
Hani bir kul benim muhabbetime erdiğinde böyle olur. Bu ne demek? Benim artık Allah Zülcelal'in rızasının dışında iş yapmam demektir bu. Bunun manası o demek. Yani her yaptığı iş Allah Zülcelal'in rızasına uygun.
Buyurun.
Allah Zülcelal'in uygun gördüğü şekilde hareket ediyor demek. Ama bak fark ettiniz mi? Birisine dedim ki yolun yarısında bile değil. Hani Diğerinde yolun sonuna gelmiş bak. Demek ki bir yoldan bahsedebiliyoruz. Fark ettiniz mi bu söylemi?
Evet.
Yani ham meyveyi koparmayın dalından dediğim muhabbet bu. Peki bunu nereden anlıyoruz? Çünkü bu bilinen bir yol aslında. Giden gelen adamlar bilir bu yolu. Bilebileceğin, anlayabileceğin bir yoldan bahsediyorum. Ama bunu şöyle düşünmeyin. Mesela günümüzde tarikat tasavvuf deyince ne anlaşılıyor? Efendim ilahi aşk, Allah aşkı. Hani böyle anlaşılıyor değil mi? Bu böyle değildir esasında. Tarikattaki aşkın manası, mantığı nedir biliyor musunuz? İmam Rabbani Hazretleri'nin sözüyle devam edelim. Madem özetini yapacağız. Hazretten alıntı yapayım. Bu tarikat yolunun böyle başında veya yolun ortasında bir kimseye şey veriliyorsa diyor Hazret, böyle aşk, muhabbet veriliyorsa bunu onun başka olan şeylere karşı muhabbeti kesilmesi için verilir buyuruyor. Ya başka bir şeylere karşı kendi nefsine düşkünse mesela bu nefsine düşkünlüğü kesilsin diye verilir. Ama bu amaç değildir. Amacımız nedir? Amacımız rıza makamına ulaşmaktır. Biz derdimiz, tasamız nedir? Rıza makamına gitmek. Ya da şöyle söyleyeyim, Allah Zülcelal'in rızasına kavuşmaktır, değil mi? Bunu şöyle düşünün. Bu da kulluk makamıdır aynı zamanda, rıza makamı. Bunu şöyle düşünün. Bunun misalini şöyle vereyim. Amaç değildir, bir araçtır yani aşk. Anladınız bu misalde? Hani eskiden atla eşekle şehirlerin arasında gidip gelinen zamanlardan bahsediyorum. Bir şehirden başka bir şehre gitmek isteyenler neyle giderdi? Orada dolaşan kervanlar vardı değil mi? Kervanlar biliyorsunuz buradan mal alır gider buna satar, buradan alır ona satar, dolaşır şehirlerin arasında değil mi? Bu kervanı bir muhabbet kervanı olarak düşünün. Şimdi sen muhabbet kervanına giriyorsan amacın neydi? Burada bir rıza makamı var değil mi şuraya? Oraya gitmek istiyordun değil mi? Amacın oydu değil mi? Peki sen muhabbet kervanına katılıp muhabbet kervanı içerisinde dönüp durursan Aptaroğlu gibi. Sen hiçbir zaman rıza makamına ulaşabilir misin? Gideceğin yere gidebilir misin?
Hayır.
Yolda kalırsın. Bak dikkat ettin mi aşkın nasıl sakat bir şey olabileceğini? Bu araçtır sadece, amaç değildir. Yani insanlar böyle zannediyor tasavvuf tarikat deyince Allah aşığı. Hayır, alakası yok. Bir adama e, aşk verilmeden de bu yollardan geçebilir. Ha, adam illaki muhabbet kervanına mı katılacak? Kendisi de gidebilir. Ama kervanın avantajı şudur. İti var, uğursuzu var, yolsuz şey, şey var. Hani haydutu var ya, onlara az uğrarsın oralarda. Esprisi budur. Anlatabildiysem.